Evet arkadaşlar, yeni Lego videosuyla karşınızdayız. Bir önceki Porsche videosunda bunu yapacağımızı söylemiştik. Şimdi bunu yapıyoruz. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Bu 42.099 Lego Technic 4x4 Jeep ve yaklaşık 1000 parça civarında. Bunun da arkadaşlar 6 pille çalışan bir motoru var. Daha önceden zaten motorlu arabayı yapmıştık. Bugün bunu yapacağız. Sonra da yarıştıracağız. Sen <laughs> tabii ki ben kazanacağım yani.
Sizce kim kazanacak?
Tartışmasız yani.
Ben bunu alırım ama.
<laughs> Sen düz gidemiyorsun ki.
<laughs> Söyleyeyim.
Bu daha yavaş gider bence bu arada.
Utanacaksın.
<laughs> Hadi bakalım.
Video sonunda utanacaksın.
<laughs> Bu sefer videoda bunun tamamen yapılışını göstermeyeceğiz. Çünkü sadece ana parçalarını göstereceğiz. Ana yapılış yerlerini göstereceğiz. Öyle daha ilgi çekici olduğunu düşünüyorum. Çünkü genelde videonun o kısımları atlanıyor. Onun için ara ara böyle ne noktada olduğumuzu, motoru nasıl yerleştirdiğini, teknik olan kısımlarıyla ilgili bilgileri paylaşacağım daha çok. Bir de en son yapıldığı zaman da iki telefonda bağlayacağız. Sonra yarış yapacağız. Yarış kim kazanacak? Ben.
<laughs>
Çok neyine?
Ne yine?
Yeni Legosuna.
Ayda.
Aa, <laughs> tamam hadi bakalım.
<laughs> Tamam.
O Speed serisi var ya, ucuz olanlar.
Tamam.
Evet hadi bakalım açıyoruz. Bir avuç kadar.
Kesin yendim.
Bir numaralı paket. 2. Oo, motorlar. Şimdi gençler bu arada açtık paketleri. Totalde 3 adımlı paketler var. Ayrıca bu lastikler var. Bir de motor kısmı var. Burada defteri var, etiketleri var. Burada da jantları var. İnanılmaz mutluyuz Gözde'yle. Çünkü Porsche kaç seriydi? Yani bayağı fazla paket vardı ve sayısı yoktu.
Porsche'un sayısı yoktu bile.
Bütün hepsini aynı anda açmak zorunda kalmıştık.
Sorun orada.
Bayağı karışmıştık. Hatta süreci de uzatmıştı. Çünkü bütün paketleri açıyorsun, parçaları bulamıyorsun. Bunda en azından her şey yerli yerinde. Çok mutluyum. Onun için 1-2 saate biter bu iş.
Evet.
Hadi o zaman başlıyoruz. Bir önceki arabanın motoruyla aynı. Biz zaten application daha önceden yüklemiştik. Onun için bir daha yüklemeye gerek yok. Önce birinci paket motor kısmının yapıldığı yer. İkinci paket şasi ve tekerlekler. Üçüncü kısımda muhtemelen üst taraf ve lastiklerin takımı. Şimdi birinciyle başlıyoruz. Kaç motorumuz var? 3, 4. Muhtemelen bu ikisi hem öne hem arkaya güç verecek.
Hı hı.
4 çeker olduğu için. Bir öncekinde bu kadar vardı. 3 tane vardı. Bunda 4 tane var. Nasıl bilgiler gençler? Tam bir Lego teknikçi olduk değil mi? Bu arada bir öncekinde bunun içini göstermedik. Burada bir bölüm var 3 pilin olduğu ama altında biz bir 3 pilin daha olduğu yer bulduk. Biraz geç bulmuştuk bir önceki videoda. Şimdi size bunu göstermiş oldum. Ve görüldüğü üzere 4 motorumuz burada. Şöyle koyalım bunları şimdilik. Başlamak bitirmenin yarısıdır gençler.
Çok az kaldı.
<laughs> Harikasın bebeğim. Bitti. <laughs>
Hadi sür.
Süreyim mi?
Sen bununla yarış.
<laughs> Geçerim ki. Fırlatırım. Ve arkadaşlar dediğim gibi bütün hepsini en baştan sonuna kadar göstermeyeceğiz. Bir takım mihenk noktalarına ulaştığımız zaman göstereceğiz.
Çok sanatsal.
Ve arkadaşlar motorun ilk parçasını tamamladık. Burası şuradan gelen dönüş kuvvetiyle tekerleklere aslında güç iletiyor. Yani buradan buradaki dikme dönüyor. Buradaki dişler yardımıyla buradaki tekerleklere bağlanacak olan yerlere güç veriyor. Bunu da şöyle yapıyor. Buradan güç ünitesinden bu elektrik kablosuyla güç alan diğer bileşenlerden bu uç kısmı buradaki dikme kısma bağlanıyor. Buradan gelen güçle bu içindeki motor bu parçayı çeviriyor. Buradan gelen kuvvet de bir şekilde tekerleklere yayılıyor ve bu şekilde gidiyor aslında. Olay bu. Ayrıca bu komponentini buraya basılı tuttuğunuz zaman telefona buradan Bluetooth yardımıyla bağlayabiliyorsunuz. Ya.
Bayağı güzel anlattın.
Ve arkadaşlar motorun tekerleklerle bağlandığı yerini tamamladık. Buradan motoru döndürdüğünüz zaman şuradaki tekerleklerin döndüğünü çok net bir şekilde görebiliyor olmanız lazım. Bu aynı zamanda bir önceki sette de vardı. Gördüğünüz gibi amortisör sistemi de aslında bu şekilde tamamlanmış oldu. Biraz daha sağlamlaşır muhtemelen.
<laughs> Evet, demin Ersin anlattığı gibi buradan motordan güç alacak bu.
Anlat hadi bakalım.
Bu taraf dönecek ve o buradan güç alınca motorundan dönünce bizim de tekerleklerimiz buradan dönmüş olacak.
Harika anlattı sevgilim.
Teorini doğruladım.
Mükemmelsin ya. Evet, bir tık daha yakından gösterecek olursak. Şurasını çeviriyorum. Gördüğünüz gibi tekerleklere dönü gidiyor. Ve arkadaşlar birinci seti tamamladık. Şu an iki tane paketi bitirdik. Önümüzde 4 tane paket var. Bunu kısaca açıklıyorum size. Bir önceki Porsche'da da vardı. Süspansiyon sistemini şurada gördüğünüz gibi tamamladık. Şu kırmızı yaylardan geliyor aslında. Ve bundaki bir tık daha yüksek. Porsche'daki bir tık daha aşağıdaydı. İki tane motoru da birbirine bağladık. Bu arkadaki motor normal dönüş kuvvetini verecek. Yani tekerleklerin gitmesini sağlayacak. Şu motorsa tekerleklerin sağa sola dönüşünü sağlayacak olan noktada. İkinci pakete geçiyoruz. İkinci pakette de güç ünitesine bunları bağlayacağız ve güç almasını sağlayacağız. Hadi bir çay yapalım bari.
Hadi bakalım yapalım. Hızlı mı? <laughs>
Hızlıysa sen yap yani, bilmiyorum, ben hızlı hızlı kendim yapıyorum.
Benimki yavaş.
<laughs> Ya, yavaş çay.
<laughs> Yavaş çay geliyor.
Ve yavaş çaylarımız geldi gençler. Yavaş içelim bari. Oo, efsane olmuş.
Çok yavaş çaylar.
Çok çok yavaş çaylar.
<laughs>
E tabi canım, yani çay dediğin yavaş olur yani, demlenecek, tamam, bekleyeceksin birazcık, ağır ağır öyle.
Ağır ağır.
Kahve gibi değil, kahve koy hemen olsun ya. Şimdi arkadaşlar birinci seti tamamlamıştık zaten. Biliyorsunuz bu sistemi. Bu birinci set. Bu da ikinci setin yarısına geldik. Bu da birebir neredeyse aynısı. Yine süspansiyon sistemi var. Yine buraya bir tane daha motor bağladık. Daha güç ünitesini bağlamadık. Şimdi bunların ikisini buradan bir araya getireceğiz. Hop ve wow, bağlandı.
Aa, büyüdü.
Şöyle yandan da göstereyim size. Bu ikisi
Aa, Aa,
Bu sistem şunu sağlıyor. Bu ön taraf gördüğünüz gibi birbirinden bağımsız hareket ediyor. Onun için mesela böyle gidecek. Burada mesela bir engebe geldi ya. Bu hop buraya böyle yükselecek. Ama arka taraf gitmeye devam edecek. Sonra inecek bam diye. Oo evet. Şöyle yandan göstereyim. Burası ikisi birbirinden bağımsız hareket edebiliyor. Vay, böyleymiş demek ki.
çok iyi düşünmüşler.
4x4'lerdeki sistem. Lego Technic yani.
Buraya bir parkur hazırlamamız lazım.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Bunun için bir parkur şart. Ama yarış yaparken ben senin üstünden geçeceğim.
Ben senin yüzünden. Ben bununla yarışacağım ha. Kayıtlarda var <laughs> lütfen.
Niye?
Öyle.
O zaman kesin geçerim misin? O zaman altından geçerim. İçinden geçerim. <laughs>
<laughs> Dikkat et de ezilme.
Şu an bayağı ilerledik. Artık güç ünitesini de takacağız ama bununla ilgili küçük bir bilgi vermek istedim. Bu her motorun ucuna bu şekilde renk kabloları taktık. Buraya da stickerlarını yapıştırdık. Maviye mavi, kırmızıya kırmızı, beyaza beyaz gelecek. Yani A, B, C, D'yi muhtemelen kullanmayacağız. Onları bile göstermişler. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Ve ikinci seti de tamamladık. Şu an buradan gösteriyorum yan taraftan. Bu bölüm hala hareket etmeye <laughs> devam ediyor. Engellerden geçerken muhtemelen bu teknoloji kullanılacak. Benim şu ana kadar yapmış olduğum teknolojik anlamda en iyi Lego Technic seti.
Kesin.
Kesinlikle.
Her şey sistemli. Baksana şurası bile yani. Bununla istediğin kadar kaza yap bence. Hiçbir şey olmaz.
Son sete geçiyoruz. Motor düştü. Neyse, motoru kurtardık.
Evet. 3. sette tamamladık. 3. sette 4x4'ün üst kısmını tamamladık.
Vay be, süpersin sevgilim.
Değil mi? Şöyle gösterelim.
Aynen. İçinde küçücük bir direksiyon koymuşlar.
Evet.
Bir önceki yaptığımız Porsche'da o direksiyon böyle tekerlek sistemine bağlanıyordu aslında. Bunda öyle bir şey yok haliyle. Bunda önemli olan Bluetooth'a bağlayıp sistemin gitmesi. Buralarda farları falan var. Bayağı güzel. Şimdi bağlıyoruz. Hadi bakalım. Hoppa. Tam oturmadı. Daha kilitlenecek yerleri falan da var ama birazdan <laughs> oturtturacağız hepsini. Son parçayı yeni takacak mısın sevgilim?
Sen tak bu sefer son parça. <laughs>
Aman tanrım. <laughs> Neler oluyor? Kıyamet kopacak gençler. Ve son parçayı takıyoruz gençler. Hazır mısın bebeğim?
Evet.
Hadi bakalım.
Seni yenmeye de hazırım.
Bebeğim bu çok ağır ve büyük. Muhtemelen benimki daha hızlı gidecek bu arada. Sen yanlış atı tercih yaptın.
O zaman onu ben alırım. Hangisi hızlı giderse o benim.
Ve ooo, baksana.
Offroad.
Şu olayı özellikle bir defa daha göstermek istiyorum. Burası tamamen bağımsız bir şekilde hareket edebiliyor. Aynı zamanda şöyle süspansiyon sistemi de bayağı gelişmiş durumda. Yani hem böyle gidecek hem de bu süspansiyon sistemi, yani mesela şöyle bir şey olduğu zaman mesela buradaki bir engebeli bir yerden çok rahatlıkla geçebilecek. Ama aynı zamanda motor hem bu tekerleğe hem de buraya bir şekilde itiş kuvveti veriyor. Yani 4x4 olmasının nedeni de bu. Ve gençler şimdi hemen kısa bir karşılaştırma yapalım. Şöyle bir yan yana koyalım. Ve gördüğünüz gibi gençler yan yana koyduk. Aslında uzunlukları neredeyse aynı ama yükseklik tabi haliyle bu Bayağı yüksek yani.
<laughs> Bu da ikisinin toplamı. <laughs>
<laughs> Porsche bayağı büyük. 4x4 ile bunu yarıştıracağız.
Ve ben kazanacağım.
Sana bir şey göstereyim mi? <laughs> Loser.
Sensin o. Sensin.
<laughs>
Göreceğiz şimdi kim loser.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bunu zaten Lego Technic kontrollere bağlamıştık. Benim telefonumda var. Şimdi Gözde'nin telefonuna da bunun versiyonunu kuracağız. Bir kontrol edeceğiz bakalım düzgün çalışıyor mu diye. Pillerini falan yerleştirdik. Her şey yolunda. Zaten application burada. Kontrolleri açıyorum. Ve 4x4 aslında bastım. Bluetooth'umuzu açalım. İzin ver. Aç bebeğim. Oo, yandı.
İyi.
Evet. Hadi bakalım. Test sürüşü. Firmware update ediyor. Bir öncekine de etmişiz zaten. Bunda da ediyor. Arka süspansiyon biraz daha şey ama bu daha böyle. Süspansiyon daha bir cafcaflı bu. Firmware updated. Yazılım güncellendi. Bağlandı. Evet. Let's set up your model. Oh baby. <laughs> Kalibre ediyor şu an, ayarlıyor. Uf, boya efsane gözüküyor şu an buraları. Let's learn how to operate 4x4 Extreme. The drivers forward.
Ay.
Oo. <laughs>
Yalnız bu hızlı.
Bir şey diyeceğim, bu daha hızlı ha. Bu bayağı hızlı. <laughs> Bu ne? Aynen.
Ha, sağ sol.
Sağ sol.
Ya onu çalışmam lazım.
Mesela sola giderken. Ha, tamamlandı, bu kadar basitmiş aslında. Şimdi yere alalım bebeğim, sen dene.
Diğerinde 3 versiyon vardı ya. Bunu istiyorum. <laughs> Bu çok az.
<laughs> Bu acayip ama şu an. Ha, şöyle yapıyor. Araziyi gösteriyor sana istersen. Gel aşağı alalım, orada bakalım. <laughs> Ya daha bak ilk alışın ya. Yine.
Ya şu an niye çekiyorsun ya?
Yine. <laughs>
Şu an çek. Öyle alıştırma yapıyorum. Heh. Gel şimdi. Ben öğrendim bu arada.
Sen öğrendin mi?
Evet. <laughs>
Al bakalım. Ve arkadaşlar böyle bir başlangıç çizgisine koyduk. Şimdi ben kamerayı ileriye bir yere koyacağım. İkimiz de aynı anda başlayacağız. Yarış yapacağız. İlk kamerayı kim geçerse o kazanacak.
1, 2, başla. <laughs> Hadi, hadi oğlum.
<laughs> Ben geldim ilk. <laughs> İkinci deneme. Hazır mısın?
Hazır.
Hazır. 1, 2, 3.
Sana çarpacağım.
<laughs> Bir sonraki Lego seti Gözde'den.
Daha bitmedi ya.
Hazır mısın? 1, 2, go. <laughs> Seninkinin önüne sürecektin de beceremedin.
Şimdi buraya engeller koyduk. İkimiz de bunların çevresinden dolaşıp kameraya kadar geleceğiz ve kameranın arkasından <laughs> dönüp inşallah tekrar yerimize geri geleceğiz.
Başlangıç yerine gelen kazanır.
Evet.
Önce gelen kazanır. Ben geri dönüş yolunda kazanacağımı düşünüyorum bu arada. 1, 2, go. <laughs> Gözü kadar.
Ya!
Geliyorum.
Ben geldim. Ben önce geldim.
<laughs> Dur dur. Dur lan, geri kaldım. <laughs> Ve kazandım.
Bu araba bozuk. Bu araba bozuk.
Sevgilim sen gönüllerin birincisisin.
Evet, bir sonraki Lego seti belli arkadaşlar. <laughs> Benden geliyor.
Gerçekten keyifli bir cihaz arkadaşlar. Çok engebeli bir yerlerin üstünden çok süremedik ama ilk hızlanması diğer küçüğe göre daha iyi. Ama diğer küçük 3. vitese çıktıktan sonra bayağı hızlı gitmeye başlıyor. Yani onda bir vites sistemi var. Muhtemelen yazılımıyla yapmışlar. Bu birazcık arazi koşullarına uygun sağlayacak şekilde yapılmış. Daha yüksek ama çok aşırı hızlı gitmiyor.
Bir de bu olayı çok sevdim ben.
Bu olay bayağı iyi. <laughs>
Çok sağlam duruyor yani.
Çok sağlam. Yani çok sağlam hissettiriyor aynı zamanda. En son videonun sonunda böyle bir tanıtımını çekiyorum aracın. Onu mutlaka izleyin. O bayağı epik bir şey oluyor.
Kesin.
Evet arkadaşlar, kanala ilk defa geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içerikler üretmeye devam ediyorum. Yeni daha bir sürü Lego videosu da gelecek. Eğer ki videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü YouTube'un algoritmasına çok fayda sağlıyor. Ve arkadaşlar bu tarz içeriklerden hoşlanan, ilgilenen bildiğiniz arkadaşlarınız varsa onlarla da paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın. Epik müziğe giriyoruz. Hadi bakalım.
Girdim.
<laughs> Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
<laughs> Aynısı gibi bir şey olacak ama.
<laughs> Bunu da iyi ama baksana. Bunu. <laughs>